Sar başa, dön başa.
Dön başa, en başa.
Ama bak akşam olmadan bu işi bitirmemiz lazım.
Bitiririz, merak etme.
Bitiririz değil mi? Evet, şimdi kendinizden bahseder misiniz? <laughs> İlk sorumuz bu.
En zor soru bu galiba, değil mi?
Evet. Arife Yılmaz, bana da hiç sorulmasını istemediğim sorulardan bir tanesi.
Gerçekten.
Özlem Ayral kim? Arife Yılmaz kim?
Ne kadar zor anlatması.
Ben o zaman kendinde sevdiğin, çok beğendiğin, yani bu huyumu çok seviyorum ve çok işime yarıyor. İş hayatında da, başarılı olmam konusunda da. Çünkü ben seni bu stüdyoda ağırlama sebebim, benim seni bu stüdyoda ağırlama sebebim başarılı bir kadınsın. Vazgeçmeyen ve pes etmeyen bir kadınsın. Böyle gözlemledim ki birçok seni tanıyan insanlar da buna kesinlikle onay verecekler eminim. Bu konuda yani en sevdiğin özelliğin, bu özelliğimi çok seviyorum ve başarımda sebeptir.
Sizin hiç sevmediğiniz özelliklerimden bir tanesi benim. Yani benim özelliğimi siz sevmiyorsunuz ya. Fena aptala yatarım. Fena anlamamış gibi yaparım.
O son dönemlerde benim çok hoşuma gidiyor yalnız.
Ya.
Çok işime yarıyor ve senden örnek aldığım çok fazla özellik var. İşi yürütmek değil bu aslında.
Değil.
Asla değil. Altını çiziyorum. Ne peki?
Karşı tarafa bir fırsat vermek aslında. Yani düzelebilmesi için ya da işte daha iyi tanıyabilmek için.
Çok güzel ya. Ne kadar verirsin bu fırsatı?
Ben çok vermem. Yani sabrederim, sabrederim. En sonunda en alttan keserim ve bütün birikimler küt gider. İşte sevmediğim huyum da bu ya. Yani başta en sevdiğim huyumla en sevmediğim huyum arasında <laughs>
Bir resmin arka tarafını okumak. Bugün de çekimden önce konuştuk. Resmin arkasını okumak dedik.
resmin arkasını okumak. Belki de bu yaşanmışlıklarla alakalı, tecrübelerle alakalı. Belki de benim kendi yaşadıklarımla alakalı. Ben bir fotoğrafa baktığımda fotoğrafın arka yüzüne bakarım. Ve o fotoğrafı çeken kişinin çekilen kişinin gözlerinin içerisine bakarım. Mesela sen o fotoğrafta ne kadar mutlular derken ben aynı fotoğrafa baktığımda ne kadar hüzünlüler diyebiliyorum, biliyorsun.
Evet ya, defalarca bunu yaşadık ve kanıtlandı, ispatlandı. Ama artık ben de programlarımda da söylüyorum. Her gittiğim yerde söylüyorum. Görünene değil, görünmeyene bakın.
Arka taraf.
Görünmeyene okuduğunuz zaman aslını okumuş oluyorsunuz.
Bu çok güzel. Herkes başarabilir mi bunu?
Aslında başarabilir.
Evet.
Sosyal medya şu anda o kadar ön planda ki televizyonlar, bilgisayarlar, internet, bir sürü bir sürü internet üzerinden her yere ulaşabiliyoruz ve o kadar artık şey haline geldik.
Evet, maalesef.
<gasps> Ne kadar güzel, ne kadar başarılı, ne kadar mutlular, ne kadar güzel bir eş, ne kadar güzel bir sevgili, ne kadar güzel bir çocuk, ne kadar başarılı bir öğrenci. Bunun bir arka tarafı.
Aslında belki de hiç yoklar.
Genelde filmler ve diziler beni gerçekten çok etkiliyor. Aslında galiba bu Türk insanından çok etkiliyor ve artık okumuyoruz. Okuma özelliğimizi kaybettik.
Ne yazık ki.
Birbirimizin gözlerine bakma özelliğini de kaybettik arkadaşlar. Dinlemiyoruz da. Sadece bir şeye odaklanıyoruz. Sohbet etme nedenimiz bile o istediğimizi söyleyebilmek, kabul ettirebilmek için oluyor.
Kabul ettirebilmek için ama yine de her şeye rağmen hala manevi değerlerini koruyan, hala sevgisini, merhametini, saygısını koruyan ve gerçekten yaşayan insanlar olduğuna inanıyorum.
Hı.
Yani tüm kalbimle inanıyorum.
Bak düşünebiliyor musun? İnanıyorsun, hala inanıyorsun. Ya o kadar az kalmış ki sanki bir mucizeden bahseder gibi bahsediyoruz.
Ha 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 ha. Evet, gerçekten öyle.
Evet, kesinlikle haklısın ama arkasından da beklentimiz şu oluyor. Hem sadelikten yanayız. Tıpkı çayımız gibi doğallıktan yanayız. Hiç de öyle değiliz.
Hayır.
Sadece kendimizi kandırıyoruz.
Evet, maalesef çok çok acı bir durum. Hayat en çok hangi alanda ve konularda sizi zorladı ya da zorluyor?
Biz insanlarla çalışıyoruz. İnsan kaynaklıyız. Tabii ki bizi zorlayan en çok şey de yine insanlar.
Bu zorluğu nasıl aşıyorsun?
Konuşarak.
Konuşarak. Demek ki başarmak konuşmaktan geçiyor hanımlar.
Bir konuşmak.
<laughs> Ve hanımların en iyi yaptığı iş.
İki, empati. Evet. Lütfen empati yapalım. Empati.
Kadın hikayelerine baktığımız zaman ki inan son zamanlarda çok karşıma çıkıyor ve çok sevdiğim insanlar başaramıyorum.
Evet.
Gerçekten canı gönülden başarmak istiyor. Neyi başarmak istiyor? Yaşamayı. Bak işmiş değil, yaşamayı. Nefes alıp vermek yaşamak mı? Hayır. Hayır. Yani insan gibi yaşamayı, insan gibi değer görmeyi, çocuklarına anne olduğu zaman saygı görmeyi, eşinden bir iki güzel söz duymayı, gerçekten mazlum ve çaresiz
Var.
kadınlara neler önerirsin Arife Yılmaz olarak?
Arife Yılmaz olarak. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle Türkiye'yi ele alırsak. Diyoruz ki işte batıdaki kadınlar şöyle, doğudaki kadınlar böyle, kuzeydekiler böyle, güneydekiler böyle. Hayır. Aslında hepimiz kadınız. Ve hepimizin ortak özellikleri aynı. Sadece bunları dört duvar kapatıyor diye düşünüyorum ben. Bilmem sizler ne düşünüyorsunuz? Başarıya gelince ya da başarısızlığa gelince Galiba baştan pes ediyoruz. Kendi açımdan düşünürsek veya bir anda hem kahve içmek, hem çay içmek, hem oradan meyve suyu içmek gibi bir şey. Hani sen söyledin ya, onu da yapıyorum, bunu da yapıyorum, şunu da yapıyorum ama ben neden başarılı olamıyorum? Ne yaparsanız yapın, bir tane bir şey yapalım ama bir şey yaparken de önce inanalım. Güvenelim, okuyalım ve hemen pes etmeyelim.
Yani.
Olmuyor diye bir şey yok. Ben bunu kabul etmiyorum.
Hah, işte. Evet.
Belki de kabul etmediğim için bu kadar dostun, arkadaşının yanında ben buradayım, şu anda bu stüdyodayım diye düşünüyorum.
Evet. Hani birincil dereceden düşündüğün zaman bana en yakın diye düşündüğümde emin ol ilk aklıma gelen isimsin sen. Çünkü bir de hayat zorluğunu ve geçtiğin yolları belki bildiğin için. Bir de hanımların şikayetleri de o zorlu yollardan geçerken yapamıyorumla başladığı için sen daha samimi geldin. Vazgeçmiyorlar.
İnatçı olun. Ancak eşlerinize karşı değil. Fikirlerinize karşı. Ya inandığınız şeye karşı inatçı olun. Ben bunu derim. Yani bence eşlerinize ya da ailelerinize hiç inatçı olmayın. Onun dediği gibi olmuş gibi davranın.
Ha, ha, çok güzeldi valla.
Evet ama öyle.
Evet.
Ben ilk işime başladığımda eşim hayatta kabul etmedi. Hayatta böyle inanamazsın. Bir gün eşim işe gidecek.
Benim gibi.
Ben de şimdiki 22 yaşındaki oğlan oğlum, o zaman 2-2,5 yaşlarında galiba, çok da iyi hatırlamıyorum. Çarşıya gideceğiz. Bana para bırakır mısın? Bana söylediği söz şu olmuştu hanımlar. Lütfen bu konuda birazcık aman dememeyi öğrenin. Dedi ki ne yapacaksın parayı?
<laughs>
Ne yapacaksın parayı? Pardon hanımlar, ne yapıyoruz biz parayı? O kadar bozuldum ki inanamazsınız. Çok bozuldum Özlem. Yani böyle elektriğimizi, suyumuzu, telefonumuzu, akşam ekmeğimizi, yiyeceğimizi, içeceğimizi, her şeyimizi getiriyor. Ve biz buna göre yaşıyoruz. Giyimimizi, kuşamımızı, her şeyimizi yani durumuna göre alıyor. Pardon, ben ne yapacaktım parayı?
Ne yapacaktın parayı? Otursaydın.
Değil mi yani?
Ne güzel bakanın da var. Gayet de güzel bir hayatın var. Ne yapacağım parayı?
Yani ne yapacaktın parayı? O gün işte asıl uyanmamın günü o gündü. Şöyle bir kaldım.
Uyanamadıkları günler işte bunlar.
<clears throat> Evet, aynen öyle. Ve bana para verdi çünkü bir anda rengi battı. Ve bana para verdi, gerçekten verdi. Hiç parasız bırakmadı. Allah razı olsun ama içeriye girdim ve ben çarşıya gitmedim.
Network yapan bir arkadaşım vardı. Sürekli onu aradım. Kulakları çınlasın İlknur Hanım. Onu aradım. O kadar sinirlenmiştim ki. Kendime sinirlenmiştim o yaşlarda. Doğru söylüyordu. Ben ne yapacaktım ki parayı? Kendime ait bir birey bile değildim. Öyle düşündüm. Belki size çok abartı gelebilir şu anda hanımlar ya da beyler. Ama ne olursunuz öyle gelmesin. Belki de ilk başlama anımdı. İlk böyle savrulma anımdı. Çünkü birisinin yanındasın zaten, bir şeye paraya ihtiyacın yok. Oysa ben o gün çarşıya gideceğim ama yanımdaki küçücük oğlum bir dondurma istese o kadının yanında dondurma parası yok. Hiçbir şeysi yok. Ya da diyelim ki otobüsü kaçırdı veya herhangi bir şey oldu ama ben ne yapacaktım ki parayı? Şimdiki gibi cep telefonları da yok hanımlar ya da Özlemciğim yok yani. Yani gitmedim. O arkadaşımı aradım aradım ev telefondan çıkmadı. Ve bana o kadar güzel tarif etmiş ki şu anda Allah rahmet eylesin bir tane hemşire ablamız vardı. O işi yapan asıl başı. Ben hiç adres bilemem. Adres yönüm hiç yoktur. Ev bulmakta hala zorlanırım.
Aynen ben de öyleyim.
Şu Ali Muhammed'i, büyük oğlumu böyle giydirdiğim gibi, hazırladığım gibi çıkmadı. Ve benim en kötü huylarımdan bir tanesi olacak hemen olacak. Yani kendime ait olan.
Yani sevmediğin özelliklerinden bir tanesi.
Sevmediğim özelliklerim çok fazla aslında. Gittim ve o evi buldum. Kapısını çaldım. İçimi çeke çeke ağlıyorum. Sanki eşim beni dövdü. Kadın kapıyı açtı, hiç tanımadığı bir kadın. Kendimi anlatmaya çalışıyorum. Merhabalar, işte birisi tarif etmişti, söylüyorum şöyle şöyle şöyle. Ben bu işi yapmak için geldim buraya. Kadın şaşkın. Çünkü ilk defa bir kadın geliyordur muhakkak.
Bir genellikle bu tür işlerde evet network'te sen gidersin üye yapmaya çalışırsın.
Genelde karşı taraf gider. Aynen öyle. Hı hı. Ama ben ilk defa kadının kapısını çaldım. Hırlı mıyım, hırsız mıyım? Üstüme başıma bakıyor. Gayet derli toplu ama insanlık hali kimseye de güvenilmiyor. Rahmetli keşke yaşasaydı, o derdi ki inanılmaz hikayelerden bir tanesi diyebilirdi. Utandığı için beni içeriye aldı. <laughs> Çünkü evine aldı. Ve ben kendisi de anlatmıştı o dönemler. Böyle içimi çeke çeke bana ne yapacaksın parayı diye sordu. Bana ne yapacaksın parayı diye sordu.
Travma oldu yani.
Aynen öyle.
Ya şimdi bak sözünü balla kesiyorum. İşte bu çok özür dileyerek söylüyorum. Hanımlardan da özür diliyorum. Hanımlarda travma olmuyor. Yani bir nasıl söyleyeyim, bir umursamazlık maskesi var. Yani o adamın o anda söylediği şey aslında öyle travma olacak bir şey değil.
Değil.
Es geçilebilir ama bugün Müdür konumunda, idareci konumunda ve birçok yoldan geçip de bu kariyere ulaşabilmesinin ilk noktası o cümle.
Belki de. Evet, kesinlikle o cümle.
Ne yapacaksın parayı?
Ve kızarak da söylemedi. Ne yapacaksın parayı dedi. Yani
Çok da doğal bir soru gibi aslında.
evet, evet, aynen öyle.
Ama işte insan...
Ve ben o gün başlamıştım. Yani o gün ilk ticaret hayatıma başlamıştım. Ve ondan sonra bütün yollar açıldı desem de inanmayın. Öyle bir dünya yok. Gerçekten bir sene çok zorlandım. Çok fazla zorlandım.
Sanıyorum ondan sonraki dönemde çocuklar büyüdü.
Tabii. Yani arkasından
Ve o dönemlerde şimdi hanımlara da söyleyeceğim, gayet aslında rahat bir hayatın vardı. Yolunda giden bir hayattı.
vardı tabii o dönemde.
Ama sen yine arka planda hep çalıştın. Hep kendine ait, birey olarak kendine ait, ufak tefek de olsa, büyük de olsa, küçük de olsa hep bir birikimin vardı kıyıda köşede, değil mi?
Kesinlikle.
Kendini ifade edebilmek. Ne yapacaksın parayı cümlesiyle başlayan bir süreç.
Evet.
Çocuklar büyüyor. Bu süreçte aslında yolunda giden bir hayat, maddi bir sıkıntı yok ama Arife Yılmaz hala çalışıyor.
Yok.
Yani şunu yapmıyor ama zaten maddi durumumuz iyi.
Ben anlıyorum.
Yani başarıya giden yolculuk böyle başlıyor. Bakın ne yapacaksın parayı? Aslında zengin bir hayat ama bir gün öyle bir şey oluyor ki Arife Yılmaz'ın bu çok şaşalı hayatında bir nokta, bir evrim, bir kırılma noktası ve farklı bir sahne.
Değişebiliyor. Aynen öyle.
Yani sahne değişiyor. İşte o değişen sahnelere ayak uydurabilmenin aslında belki de en önemli sebebi ne yapacaksın parayı dediği zaman ki o girişimci ruhun, girişimciliğin. Yani ben öyle bakıyorum. Çünkü o anda o soruya senin gibi cevap verip de yollara düşüp de adres bilmeyip de gidip de bir kadını bulup da yap beni üye ben satayım bir şeyler diyebilecek kadın sayısında hala çok görmüyorum.
Herkes olabilir.
Herkes olabilir.
Herkes yapabilir.
Evet.
Bakın herkes çalışabilir. Bizler ne bekliyoruz biliyor musunuz? Oturduğumuz yerde şu masadan, şu koltuktan hiç kalkmadan, televizyon başında hiç yorulmadan, emek sarf etmeden, sinirlenmeden, öfkelenmeden, hiçbir şey yapmadan hayatımızı sürdürmek istiyoruz.
Sana da çok iyi geleceğine inandığım için. Aslında bu çayı şöyle demliyorum. Yeşil çay var içinde. Tabii yeşil çay biliyorsun çok faydalı. Yarım limon var.
Ve içerisine şey koyuyorum da bugün senin damak lezzetine uyar mı uymaz mı bilemediğim şey elma doğruyorum.
Çok güzel. Hafifçe böyle limonlu şey. Süper. Detoks olmuş.
Buradan bunun da tarifini verelim. Hem çok zinde hem detoks hem çok faydalı. Yeşil çay bir de zaten çok faydalı.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. O zaman şunu da söyleyebiliriz.
Sana özel.
Benim biraz da mesleğim, işim gereği artık vücudumuzun detoksuna bu aylarda başlamamız gerekiyor. Hem karaciğerimizi hem diğer vücudumuzu ince ve kalın bağırsaklarımızdan tut tepeden tırnağa şöyle bir yenilememiz gerekiyor ki yaza hazırlanalım.
Geç bile kalındı, evet, kesinlikle. Probiyotikle. Evet, şimdi gelelim yaptığı işe. Şimdi çok
Mesela biz bu şey olmadan önce, hazırlanma aşamasında buraya oturmadan önce bile belirli şeylerden geçtik. Yani bir kremimizi sürdük, bir hazırlandık.
evet.
Filmlerde hep şöyle olmuyor mu?
Makyaj odam yoktu, kusura bakma.
Soğuktu biraz o da.
Vallahi çok trip yaptı bana. Bir dahaki sefere bir makyaj odası yapacağız Arife Hanım'a. Anladım ki bu büyük bir eksikmiş.
Eyvah eyvah, hep çağıracağım mı makyajı arkadaşlar?